Kırmızı kiremitler üzerine yağmur yağıyor. Evimizin tahtadan olduğunu biliyorsunuz. Yağmur yağıyor ve bazı tahtalar vardır suyun içinde gürül gürül yanan. Dudağımı büküyorum ve topladığım çalıları Bekçi Halil'in kız kardeşinin oğluna ait, daha doğrusu halasından kendisine kalacak olan arsasındaki yıkık duvarın iç tarafına saklıyorum. Hiç kimsenin bilmesine imkan yok. İmkan ve ihtimal bile yok sizin bilmenize Bay Yabancı. Ve yağmur yağıyor. Ben bir şeyler olacağını biliyorum. Ellerime bakıyorum ve ellerimin benden bilgili, bir hayli bilgili olduğunu biliyorum. Bilgili, fakat parmaklarım ince ve uzun değil. Sizin bayanınızınki gibi ince ve uzun değil. Annemi babamı karıştırmayın işin içine. İnanmazsınız ama onların şuncacık, şuncacık, evet şuncacık bir alakaları bile yok. Sizin defolup gitmenizi istiyorum, işte o kadar. Ali de istiyor ama söylemekten çekiniyor. Halbuki siz insan öldürmezsiniz, değil mi? Gidiniz ve öteki yabancıları da beraber götürünüz. Tuhaf ve acayip şapkalarınızı da beraber götürünüz, emi? Boynunuzdaki o uzun ve süslü şeritleri de. Kirli çamaşırları tahta döşemelerin üzerinde bırakmamanızı yalvararak isteyeceğim. Yalvararak isteyeceğim diyorum. Medeni adam. Siz bilmezsiniz. Size anlatmak da istemem.